Oo, bu nasıl? Getirelim ekrana, birlikte okuyalım bu rüyayı. Rüyasında Cem Yılmaz'ı görmüş.
Hı hı.
Bana sol eliyle beyaz bir elbise uzatıp yolun sağından yürü dedi. Cem Yılmaz beni nereye gönderdi bilmiyorum demiş.
Hı hı.
Şimdi rüyada bir kere bir ünlüyü görüyor. Çok da sevilen bir ünlü.
Evet. Evet.
Beyaz elbise ne demek? Yolun sağından yürümesi ne demek?
Şimdi kişinin, bu rüyayı gören kişi kendisi için çok önemli olan bir ayrıntıyla alakalı bir özellik, yani yaşayacağı bir özel durumla alakalı bir beklentisi var. Cem demesi hem toplanacağı bir yer hem de aynı zamanda beklediği bir şey var bu kişinin. Yılmaz, yani kişinin yılmadan muradının üstünde durması, yani emeğinin boşa gitmeyeceğini, beyaz bir elbise olması, nitekim Allah nasip ederse muradına kavuşacağı. Ünlü birini gördüğü için nitekim Allah nasip ederse eğer evlilikle alakalı bir problemi, bir düşüncesi varsa bunu cereyan edeceğini ve sevdiklerle paylaşacağını gösterir.
Evet. Yine evlilikle bir ilgili bir şey daha söyleyecektiniz galiba.
Tabii. Buyurun, yok estağfurullah.
Buyurun buyurun lütfen.
Sağ tarafta gitmesi ise işin sonunda hayır var. Kişi beklemesi lazım.
Hı hı.
Evet, yani ünlü birini görmüş. Bunu da ne yapacak? Çevresinde ünlü biri tanınan olduğu için birçok kalabalığın içerisinde muhakkak ki çözüleceği problemlerin, taşların yerine oturacağını görecek.